Su içecektim ya. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir video yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz kardeşim benim?
Bugün.
Aynen. <laughs> Bugün arkadaşlar elimizde görmüş olduğunuz şu çantanın içine su koyup içerisinden böyle ani suyu çıkarma şakası çekip insanları korkutacağız. Bakalım insanların tepkileri ne olacak? Onlar size göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz daha çok gelmesi kadar hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu seride emeğimiz kaç olarak 5000 like istiyoruz arkadaşlar.
5000 like istiyorum.
5000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz.
Başkan ne oluyor? Ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Birader sen manyak mısın?
Kaç basıyor abi bu?
Sen manyak mısın?
Ne oldu ya?
Ne öyle çantadan emanet çıkarır gibi insanın üstüne geliyor.
Su çektim ya, su çıkardım kral ya. Sakin ol.
Sakin olun var geliyorsun öyle bir şey çıkaracaksın sandık biz de sen.
Su çıkardık kardeş.
Ne lan? Oğlum ne yapıyorsun la? Su içeceksen normal çıkarsana hele. Hayırdır koyayım?
Ne diyorsun birader?
Ne öyle emanet çıkarır gibi?
Su içiyordum.
La su içiyorsan düzgün iç, düzgün çıkar şundan. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Tamam da su içiyordum.
La kardeş hadi işine ya, hadi işine. Hadi. Hadi.
Su içiyordum.
La git.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz beyefendi? Kardeşim ne yapıyorsun sen? Manyak mısın ya? Niye korkutuyorsun beni?
Ay ne diyorsun be ayol, git buradan. Gider misin?
Korkutuyorsun beni ya.
Gider misin?
Ne oldu birader? Ne oldu hayırdır? Ne yapıyorsun ya? Söyle ne oldu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın? Ya dalga mı geçiyorsun bize ya?
Ne oldu abi, su içiyorum ya.
Hayırdır ya? Ya sen ne oğlum, sen deli misin nesin, manyak mısın ya? Sen içiyorsun ne yani?
Abi su içiyordum ya. Ne diyorsun?
Dalga mı geçiyorsun, oturuyoruz burada.
Abi su içiyorum, gözünü seveyim ya.
Tamam afiyet olsun kardeşim, yapma böyle şey.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Şimdi su içince sen niye kaçtın ben anlamadım. Ben suyu çıkarmak için orada şey yaptım.
Abi ama var ne olduğunu belli değil vallahi senin ya.
Abi hadi abi vallahi kusura bakma, vallahi özür dilerim abi ya.
Çözemedik yani. Tamam birader.
Ama
Abi ya akıyor.
Abi iyi misin?
tamam. Tamam. Nasılsınız?
Ya sen abi.
Su içiyordum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur. Ne oluyor?
Siz miydiniz o isteyen?
Ne istiyor? Ne istiyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Su satıyorum ya, su alır mıydınız? Onun için diyecektim de.
Ne suyu oğlum, emanet çıkartır gibi su mu çıkartılır?
Ne suyu abi ya?
Hayır, satıcıyım ben ya.
Nasıl abi sen ya?
Suyu çıkarıyordum ben ya.
Öyle satıcı mı olur lan?
Böyle bir şey mi olur abi? İnsan gibi dersin su alır mısınız dersin ya.
Sana 50 kuruş.
Manyak mısın oğlum sen?
Ne 50 kuruş abi ya?
50 kuruş sana işte.
Ne 50 kuruş abi ya?
Lan oğlum çek şu suyu.
Abi ekmek param o benim ya.
Böyle ekmek mi satılır oğlum?
Da gördünüz mü? Arkadaş çekiyor. <laughs> Yayınlıyorum o zaman. E tamam, şöyle hep beraber bir el sallayalım o zaman. Şöyle tamam. Kusura bakmayın tekrardan.
Kamera şakası çektim.
Allah Allah.
Özür dilerim seni korkuttuğum için. Kardeşim, yayınlıyorum, sorun var mı? Bir el sallarsan sevinirim.
Sıkıntı yok.
Kusura bakma. Yayınlayabilir miyim kanka? Sıkıntı var mı senin için? Vallahi sıkıntı değil mi?
Yayınlayabilirsin, sorun yok.
Tamam, şöyle bir el sallayalım o zaman beraber.
Yok yok, sorun değil.
<laughs> Tamam.
Önemli değil.
Yayınlıyorum, sorun var mı?
Yok sorun yok.
Bir el sallarsan sevinirim. Kusura bakma ya.
Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı senin için?
Yok sorun yok ya, yayınlayabilirsin
Tamam, şöyle bir el sallayalım abi beraber. Tamam, kusura bakma.
<laughs> Bu tarafta.
Az kaldı dalıyordum haberin olsun.
Biliyorum abi, dikkat ettim, özür dilerim.
Az.
Yayınlıyorum, sorun var mı? Bir el sallarsanız sevinirim.
Yayınlıyorum.
Önemli.
Yayınla abi.
Yayınlayabilirsin.
Tamam şöyle bir sallıyorum o zaman, tamam kusura bakmayın tekrar. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Diğer çılgın videolarım ise şu an tarafta. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.